Merhaba sevgili gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dersimizde 4. ünitemiz olan madde ve endüstrisi ünitesine başlayacağız. Öncelikle periyodik tablo ve elementlerin sınıflandırılması konularını işleyeceğiz. Ve hemen ardından her zaman olduğu gibi örnek soru çözümlerimiz olacak. Sevgili gençler, hatırlarsanız geçtiğimiz yıl sizlere elementlerin genel özelliklerini anlatmıştık. Ne demiştik? Elementler tek cins, yani aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdi. İşte bu elementleri bilim insanları daha rahat inceleyebilmek adına sınıflandırmışlardır. Ve periyodik sistem adını verdiğimiz bir tablo oluşturmuşlardır. Şimdi dilerseniz periyodik sistemin geçmişten günümüze kadar geçirdiği değişimleri hep beraber inceleyelim. Sevgili gençler, periyodik sistemle ilgili ilk çalışmayı yapan bilim insanı Johann Döbereiner'dır. Döbereiner elementleri benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre 3 gruba ayırmıştır. Döbereiner'dan sonra gelen Alexander Begoa de Chancourtois yaptığı çalışmasında benzer fiziksel özellikler gösteren elementleri dikey sıralar olacak şekilde sarmal olarak sıralamıştır. Daha sonra John Newlands elementleri 8'erli gruplara ayırmış ve artan atom kütlesine göre sıralamıştır. Elementleri müzikteki notalara benzeten John Newlands bu çalışmasına da oktav kanunu adını vermiştir. Bugün anladığımız şekildeki periyot tablonun temellerini ise Mendeleyev atmıştır. Mendeleyev ve Mayer birbirlerinden habersiz olmalarına rağmen benzer tabloları oluşturmuşlardır. Mendeleyev periyodik tablodaki elementleri artan atom ağırlığına göre sıralamış ve günümüzdeki tablonun temellerini atmıştır. Sonrasında proton keşfedilmiş ve Henry Moseley elementleri proton sayılarına göre, yani artan atom ağırlığına göre sıralamıştır ve günümüzde kullandığımız tabloyu oluşturmuştur. Sonrasında Glenn Seaborg en altta bulunan iki periyodu düzenlemiş ve günümüzdeki sistemin son halini vermiştir. Şimdi arkadaşlar dilerseniz periyodik tabloya biraz daha yakından bakalım. Periyodik sistemde yatay sıralar ve düşey sütunlar bulunmaktadır. Bizler yatay sıralara periyot adı vermekteyiz ve soldan sağa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olmak üzere toplam 7 tane periyodumuz bulunmakta arkadaşlar. Düşey sütunlara ise grup adı verilmektedir. Ve bakın 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A olmak üzere 8 tane A grubu, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 1B ve 2B olmak üzere toplam 10 tane B grubu ve toplamda baktığımız zaman 8A ve 8B'nin toplamı 18 tane grup olmaktadır. Burada özellikle dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. 8B grubu 3 tane sütunda yer almaktadır. Ondan dolayıdır ki 18 tane grup olduğunu söylemekteyiz. Sevgili gençler, periyodik sistemde elementler rastgele yerleştirilmemiştir. Tablo oluşturulurken elementlerin atom numarası dikkate alınmış ve elementler sol baştan başlayarak artan atom numarasına göre ne yapılmıştır? Yerleştirilmiştir. Bakın ilk elementimiz hidrojen. Atom numarası 1'dir. Daha sonra bakın soldan sağa doğru helyum gelmekte. Atom numarası 2. Bu sıra bittiği zaman bakın alt sırada lityum var 3, berilyum 4 ve bakın ne olmakta? Bu şekilde soldan sağa doğru bir dizilim olmaktadır. Şimdi dilerseniz geçelim elektron dağılımına. Biliyoruz ki elementlerin çekirdeğinde proton ve nötron bulunmakta. Katmanlarında ise elektron bulunmaktadır. Elektronlar katmanlara yerleşirken yine rastgele yerleşmemiş ve bunun da yine arkadaşlar bir kuralı vardır. Nedir bu kural? Şöyle ki arkadaşlar, elektronlar katmanlara yerleşirken birinci katman en fazla 2 elektron almakta, ikinci katman en fazla 8 elektron almakta. Yine arkadaşlar son katmanımız en fazla 8 elektron alabilmektedir. Evet, şimdi arkadaşlar dilerseniz örnekler yaparak elektron dağılımı konusunu daha iyi anlamaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bakalım ilk örneğimiz kim? Hidrojen. Hidrojen biliyoruz ki atom numarası 1 olan bir element. Ve bakın ne oluyor? Birinci periyot, yani bir tane periyodu var ve tek bir elektron dağılıyor. Yine arkadaşlar ikinci örneğe bakarsak helyumu görmekteyiz. Helyumun atom numarası 2'dir ve ne yapar? Bir periyoda 2 tane elektron yerleşir. Yine arkadaşlar diğer bir örneğimiz azot. Azotun baktığımız zaman atom numarası kaç? 7. Elektron dağılımını yapacak olursak arkadaşlar birinci periyot ne yapıyordu? 2 elektron almaktaydı. 7'den 2 çıktığı zaman 5 kalıyor. O zaman ne olur? İkinci periyodumuza 5 tane elektron yerleştirmiş oluruz. Yine arkadaşlar bakın farklı bir örneğimiz daha var. Neon. Neonun atom numarası 10. Yani 10 tane elektronu var. Yine arkadaşlar bakacak olursak neydi kuralımız? Birinci katman en fazla 2 almaktaydı. İkinci katman en fazla 8 elektron almaktaydı. Örneğimize baktığımız zaman birinci katmana 2 elektron, ikinci katmana 8 elektron yerleşerek 10 tane elektron yerleşti.
Alüminyum örneğine bakacak olursak arkadaşlar, alüminyumda 13 tane elektron var. Atom numarası 13. Ne olmuş? Birinci katman 2 elektron almış. Bakın burası önemli. İkinci katman demiştik ki 8 elektrondan fazla alamaz. Öyle değil mi? Bakın birinci katmana 2 elektron yazılmış. Geriye 11 elektron kalıyor ve bunun 8 tanesi ikinci katmana yazılıp geri kalan 3 tanesi 3. periyoda yani 3. katmana yazılmıştır. Diğer bir örneğe geçersek arkadaşlar argonu görmekteyiz. Argon 18 atom numaralı bir element. Yine baktığımız zaman birinci katmana 2, ikinci katmana 8, üçüncü katmana 8 tane elektron yerleştiğini görmekteyiz. Arkadaşlar son örneğimiz ise potasyum. Atom numarası 19 olan bir element. Baktığımız zaman birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 8 elektron, 2, 8 daha 10. Geriye kaç tane elektronumuz kalıyor? 9. Bakın ne oluyor? Son katmana 9 tane elektron yerleşmiyor. Ve ne oluyor çocuklar? Burada 8 tane elektron 3. katmana koyulmuş ve son katmana 1 elektron yerleşmiştir. Gençler, şimdi muhtemelen büyük bir çoğunluğunuz, hocam elektron dağılımını niye yaptık ki? Nerede işimize yarayacak ki? Diye sormaktasınız. Sevgili gençler, elektron dağılımı bize bir elementin adresini yani periyodik tablodaki yerini bulmamıza yardımcı olur. Nasıl mı? Bunun cevabını birazdan vereceğim. Ama öncelikle şunu belirtmek isterim ki elektron dağılımı yapıldığında son katmanda bulunan elektron sayısına değerlik elektron sayısı denir. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar bize elementin hangi grupta olduğu anlamında ipucu verir. Evet, şimdi arkadaşlar geçiyoruz periyodik sistemdeki elementlerin sınıflandırılmasına. Periyodik sistemdeki elementleri 3 ana başlık altında sınıflandırabilmekteyiz. Bunlar metaller, ametaller ve yarı metaller. Metaller ve özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, tabloda görmüş olduğumuz sol tarafta bulunan ve mavi renkte olan elementler metallerdir arkadaşlar. Metallerin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Metaller oda sıcaklığında civa hariç katı halde bulunurlar. Metallerin yüzeyleri parlak görünümlüdür. İşlenebilir, tel ve levha haline getirilebilir. Elektriği ve ısıyı iyi iletir arkadaşlar. Metallerin bu önemli bir özelliği, metaller kendi aralarında bileşik yapmazlar. Metaller kendi arasında alaşım dediğimiz Homojen karışımlar yaparlar arkadaşlar. Homojen karışımların ne olduğunu size ilerleyen konularda karışımlar konusunda anlatacağız. Yalnız metaller ametallerle iyonik bağlı bileşik yapar arkadaşlar. Günlük hayattan metallere birçok örnek verebiliriz. Örneğin demir, örneğin bakır, altın, gümüş gibi metalleri çokça bildiğimiz metallere örnektir. Metallerin temel özellikleri bunlar arkadaşlar. Şimdi geçelim ametallere. Ametaller periyodik tabloda gördüğünüz gibi arkadaşlar tablonun sağ kısmında ağırlıklı olarak bulunan elementlerdir. Bir tek bir A grubunda tek bir ametal bulunmakta. Bu ametalimiz de hidrojen. Onun dışındaki tüm ametaller tablonun sağ tarafında bulunmakta. Ametallerin özelliğine bakacak olursak arkadaşlar, ametaller oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde olabiliyorlar. Yüzeyleri genel olarak mat görünümlüdür. Kırılgan oldukları için işlenemez ve bu yüzden de tel ve levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletmezler. Ametalleri gündelik hayattan örnek olarak karbon verebiliriz arkadaşlar. Karbon kömürün yapısında bulunan bir ametaldir. Yine kükürt, azot gibi, oksijen gibi ametalleri günlük hayattan örnek olarak verebiliriz. Ametallerin arkadaşlar diğer bir özelliği de şudur. Ametaller hem kendi aralarında hem de metallerle kimyasal bağ ve birleşik yaparlar. Yani bir ametal bir ametalle bağ yapar. Yine bir ametal bir metalle kimyasal bağ yapar. Sevgili gençler, ametallerin en sağ kısmında bulunan yani 8A grubunda bulunan ametallere soygazlar diyoruz. Soygazlar diğer ametallerden bir takım farklı özellikler göstermektedir. Dilerseniz şimdi kısaca bunlara bir değinelim. Soygazlar arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmek isterim ki kararlı yapıdaki elementlerdir. Peki kararlı yapı ne demektir? Kararlı yapı arkadaşlar bir elementin son katmanının tam dolu olması demektir. 8A grubundaki elementlerin hepsinin son katmanları tam dolu olan elementlerdir. Bu elementlerden helyum hariç, helyumu biliyorsunuz ki 2 elektronu vardı ve son katman yani tek katmandan oluşmaktaydı ve 2 elektronu vardı. Onun dışında kalan diğer elementlerin hepsinin 8'er tane son katmanlarında elektronları vardır. Soygazlar kararlı yapıdadır. Diğer ametallerden farkı hiçbir birleşik yapmazlar. Yani metallerle ve ametallerle birleşik yapmazlar. Bunlar oda sıcaklığında tek atomlu gaz halde bulunurlar ve ametallerin özel bir grubu olarak soygaz adını alırlar arkadaşlar.
Ve geldik arkadaşlar periyodik sistemdeki son element grubuna. Yarı metaller. Yarı metaller arkadaşlar metallerle ametallerin arasında şekildeki yeşil kutularda görülmüş bir merdiven basamakları gibi ne yapmıştır? Dizilmiş olan elementlerdir. Yarı metaller özellik bakımından bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri ametallere benzer. Şimdi isterseniz bu özellikleri kısaca bir göz atalım. Yarı metaller oda sıcaklığında katı haldedirler. Parlak veya mat görünümlü olabilirler. Biliyorsunuz ki metaller parlak görünümlüydü, ametaller mat görünümlüydü. Yarı metaller parlak veya mat görünümlü olabiliyor. Bunlar kırılgan değildir. Bu yüzden işlenebilirler arkadaşlar. Isı ve elektriği metaller kadar iyi iletmeseler de ametallerden daha iyi ileten elementlerdir. Bugün işleyeceğimiz konular arkadaşlar burada bitti. Şimdi dilerseniz bunlarla ilgili birkaç örnek soru çözelim. Arkadaşlar ilk sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan biri. Soruda diyor ki bir bölümü verilen periyodik tabloda bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Bir öğrenci bu periyodik tablodan yararlanarak aşağıdaki sorulara cevaplar veriyor. Ve soru bize diyor ki hangi sorulara verdiği cevaplar doğrudur? Şimdi tek tek sorulara bakalım arkadaşlar. İlk soru neymiş? Aynı periyotta olan elementler hangileridir? Sorusunun cevabı ne vermiş? Hidrojen ve sodyum vermiş. Hidrojen ve sodyum arkadaşlar aynı periyotta mı? Hayır, değil mi? Hidrojen ve sodyum aynı grupta. Bizler biliyoruz ki düşey sütunlara biz ne diyoruz? Grup diyoruz. Yani ilk soruyu yanlış cevap vermiş arkadaşlar. İkinci soruya baktığımız zaman ısı ve elektriği iyi ileten elementler hangileridir? Biz ne biliyoruz arkadaşlar? Isı ve elektriği iyi ileten elementler metallerdir. Öğrencinin verdiği cevap sodyum ve alüminyum, yani metaller, yani ikinciye verdiği cevap doğru. Gelelim şurada üçüncü soruya. Soy gaz olan elementler hangileridir? Soygazlar arkadaşlar hatırlarsanız ametallerin özel bir grubuydu ve 8A grubunda bulunan elementlerdi. Yani helyum ve argon. Yine öğrencimize baktığımız zaman verdiği cevap ne arkadaşlar? Helyum ve argon. Yani doğru cevap vermiş. O zaman cevabımız 2-3, yani C şıkkı. Şimdi diğer soruya bakalım arkadaşlar. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorulardan biri. Soruda çocuklar bize bir metin vermiş ve hemen ardından bir soru sormuş. Soruda diyor ki buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorular bize sormuş. Şimdi burada ne yapmamız lazım önce? Metni okumamız lazım. Metinde ne diyor arkadaşlar?
Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot adı verilir. Periyodik sistemdeki üçgen, daire ve kutu elementlerinin ait olduğu şu bilgiler verilmiştir diyor. Bakalım bilgilere. Üçgen ve kutu aynı gruptadır. A, B, C, D şıklarına baktığımız zaman üçgen ve kutunun aynı grupta olduğu iki tane şık var. C ve D şıkkı, A ve B şıkkında üçgen ve kutu aynı grupta değil. İkinci öncüye bakalım arkadaşlar. Daire ve kutu aynı periyottadır. Dairenin ve kutunun aynı periyotta olduğu şık hangi şık arkadaşlar? C şıkkı bakın. Son olarak da atom numarası en küçük olan üçgendir diyor. Biz ne biliyoruz? Atom numarası en baştan başlayarak soldan sağa doğru ilerlemekte. Bu durumda yine üçgen burada bakın atom numarası en küçük olan element. Yani arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkıdır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte 4. üniteye çok güzel bir başlangıç yaptık. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.